İkinci el araç almadan önce bu videoyu izleyin. Kilometre Hacker araç dedektifi. İkinci el araç alırken en önemli kriterlerden biri aracın kilometresidir. Çünkü kilometre sadece bir sayı değil, aracın tüm geçmişini yansıtan bir haritadır. İşte bu noktada devrim niteliğindeki bir teknoloji karşımıza çıkıyor. Kilometre Hacker araç dedektifi. Kilometre Hacker aracın elektronik sistemindeki beş yüz otuz altı milyondan fazla şifreli kodu çözerek gerçek kilometresini ve geçmişini saniyeler içinde ortaya çıkarır. Kilometresinde oynama yapıldı mı? Parça değişimi, change var mı? Tüm bu soruların yanıtını bu cihazla öğrenebilirsiniz. İkinci el araç alırken risk almaya gerek yok. Kilometre Hacker araç dedektifi ile aracın tüm geçmişine dair detaylı rapor alabilir, güvenle tercih yapabilirsiniz. Gerçek kilometre, güvenli bir geleceğin anahtarıdır. Daha fazlası için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her hafta araç dünyasına dair yeni içeriklerle karşınızdayız. Kilometre Hacker ile araç alırken kötü sürprizlere elveda.